İyi günler, mutlu pazarlar. Adam olacak çocuk. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Artık her pazar alışkanlık yaptı böyle. Adam olacak çocuk. Çocuklar burada. Sevgili Mine ablamız burada. Ben de buradayım. Hemen birinciyi alıyoruz. Hemen Seren ablamızı alıyoruz. İlk konuğumuz, ilk yarışmacımız deme dilim varmıyor. Onlar bizim konuklarımız çünkü. Hoş geldin Seren.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
İstersen biraz rahatlayalım şöyle. Ha? İlk yarışmacılara daima oluyor bu ilk heyecan. Tabii ilk çıkmak her zaman zordur bu. Eurovision'da da böyle, emin olun. Bu, bu Eurovision daha beter tabii burada öyle olunca. Şey yapalım peki Seren istersen. Hani biraz rahatlayalım diye. Bize bir şarkı söyleyeceksen mesela, düşünüyorsan önce şarkımızı söyleyelim. Sonra biraz konuşalım. Nasıl olur? Yani şarkı söyleyecek misin? Ne söyleyeceksin?
Hoca, Süper Babaanneyi.
Ha, Süper Babaanne'yi. E peki bir daha dinleyelim, ne yapalım? Bir daha dinleyelim. Ee, Mine abla, Süper Babaanne. Seren'den Süper Babaanne dinliyoruz.
Süper Babaanne, sizi çok seviyoruz. O büyük ağaçları inan sizde yaşıyoruz. Bugünkü genç kızlar yarın anneler isterse inan gençleri anlayan tek sensin. Tüt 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 maşallah, nazar değmez inşallah.
Çok güzel söyledi. Hem de stile bakan, bu başlamış bir stil hakikaten yani bu. Böyle eller cepte. Bunu ben en son Amerika'da gördüm yani. Böyle. Bir de burada gördüm işte. Bu yeni bir stil, eller cepte. Çok rahat, serbest bir söyleyiş tarzı. Seren, sen büyüyünce ne olmak istersin?
Doktor.
Buyurun bakalım. Doktor olmak istiyormuş. Galiba bu bir şeyler seyretti daha önce bununla ilgili. Doktorca ne yapacaksın? Mesela ne doktor olmak istiyorsun?
Yani şey, çocukları muayene etmek için
Yani... Ha, çocuk doktor olmak istiyorsun. Çocuk doktor olmak istiyorsun. Gerçekten çok güzel bir meslek seçmiş kendine Seren şimdiden. Alkışlıyoruz. Çocuk, çocuk doktor olmak istiyor çünkü. Çocuk doktoru. Aa, az buz bir olay değil. Peki sen hiç doktora gittin mi?
gittim.
Ne yapıyor doktor amca sana?
İğne yapıyor.
İğne yapıyor, çok iyi diyor. Doktor amca tabii iğne yapmak onun görevinden bir tanesi. Seni iyileştirmek yapıyor tabii. Sen de üzülmüyorsun değil mi?
İyileş.
Ağlamıyorsun.
Ağlamıyor.
Bağırmıyorsun. Son bir alkış. Ağlamıyor, bağırmıyor. Ve puan veriyoruz kendisine. on puan, on puan, on puan, on puan. kırk puanla şampiyon. kırk puanla şampiyon Seren.
Elini ver bana. Hay Allah. Gel çıkalım, gel şuraya. Çıkmayacak mısın oraya? Gel. Peki Derya'cığım şöyle şuraya çıksan da mikrofona yetişsen, çünkü mikrofon çok uzak kaldı sana. Ha? Gel. Peki ne yapalım o zaman? Biraz bekle istersen, biraz sonra çıkalım, oldu mu? Olacak bunlar. Bunlar olacak. O zaman Derya'ya puanı veriyorsun şimdiden. on puan, on puan, on puan, on puan. kırk puanla Derya öyle uygun buldu, bilemiyorum. Gel. O zaman programı izleyelim, gel buraya. Gel buraya. Biz devam edelim Can kardeşimize, gel. Sen de hemen Can, çünkü Can'ın puana ihtiyacı var biraz sonra, bir yere kaçamazsın. Bizi yalnız bırakamazsın Derya. Bu kadar basit dedi. Pat. Hemen çıkıverdi. Delikanlı dedim böyle olur işte. Hoş geldin Can.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ha işte o kadar. Sen kereviz yiyor musun?
Yiyorum.
Can kereviz yiyor, alkış. Allah bilir sen pırasa da yiyorsundur.
Yiyorum.
Alkış. Bir tane daha soracağım. Bu da çok şaşıracağım. Bamya da yiyor musun?
Yiyorum.
Alkış. İnanamazsınız. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Şu anda bizi izleyen milyonlar da inanamıyor. Can kereviz yiyor, pırasa yiyor, bamya yiyor. Ne kadar sebze varsa hepsini yiyor. Harika bir olay. Bunun üzerine bir de şarkı söyleyecek misin bize? Neyi söyleyeceksin?
Söyleyeceğim. Bir gün bir gün bir çocuğum.
Buyurun bakalım. Bir gün bir gün bir çocuk. Mine abla. Şampiyon söylüyor. Dinliyoruz.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş, kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama tutmuş bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, hastaneyi boylamış. Yaptığından utanmış, bir daha da hiç yapmam.
Yani öyle böyle değil. Müthiş bir şampiyona karşı karşıyasınız. Yani biraz evvel konu geçti biliyorsunuz yani kerevizler, pırasalar, bamyalar. Üstelik yaptığından utan çocukların şarkısını söyledi. Biz sadece puan vermekle yetineceğiz Can'a. Puan. on, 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 on. Bakar mısın? kırk puanla şampiyon Can. kırk puan. Gel bakalım Beray abla. Beray, sence bu sene Beşiktaş şampiyon olur mu?
Efendim? Ha?
Ha?
Efendim?
Efendim? Hani şey diyorum, bu sene Beşiktaş şampiyon olur mu?
Olur.
<laughs> Bu kadar basit yani. Ne var yani diyor. Şimdi durup dururken nereden Beşiktaş aklına geldi diyor. Haklı ha, değil mi?
Evet.
Allah Allah. Sen en çok hangi renkleri seviyorsun?
Ha?
Hangi?
Kırmızıyı.
Ha, demek ki Galatasaray şampiyon olur. Sevindim, çok mersi, teşekkür ederim. Bize bir şarkı söyleyecek misin?
Söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim Beray?
E, sen beni bırakıp böyle gitmezdin hiç.
Öyle mi? Peki nasıl giderdi?
<laughs>
<laughs> Yani <laughs> şimdi öyle gitmiyor, öbür türlü gidiyor, onu dinleyeceğiz. Nasıl gidiyorsa. <laughs> Peki tamam. Tamam. Ee, Mine abla öyle gitmiyor, öbür türlü gidiyor. Onu dinliyoruz Beray'dan. Lütfen siz de öğrenin bakın nasıl gidiyormuş.
Sen beni bırakıp böyle gitmezdin hiç. Yapmazdın. Aylar geçti, ayrılık sen delisin. Sen beni bırakıp böyle gitmezdin hiç. Yapmazdın. Aylar geçti, ayrılık sen delisin. Yapma.
Beray çok